Hi YouTube, selam YouTube. Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber Xilonen almaya çalışacağım. Öncelikle Xilonen'in nasıl bir karakter olduğuna göz atalım. Xilonen çok iyi bir support. Aynı Kazuha gibi. Ya direnç kırması var, kalkan kırması var. Ha, karakterleri toplayamıyor, evet. Aynı zamanda böyle kaykayıyla kayabiliyor. Müzik çalabiliyor. Konuşabiliyor. <laughs> Yemek yapabiliyor. Böyle atlayıp zıplayabiliyor. Aa, Türkçe öğrenmeye çalışıyorum.
Alone.
İyi, memnun oldum bu arada. Umarım öğrenebilirsin. Ya Türkçe zor bir dil. Kalbimde. Herkes sana hoş geldin diyor. Onun dışında karakterin iyileştirmesi de var. Çok güzel bir işte etkileşim kurabiliyor böyle e, toplu elementleri böyle karma bir şekilde. Ya Kazuha o kadar yapamıyor evet ama hepsini güçlendirebiliyor. Ben severim o yüzden Xilonen'i. O yüzden bu kısım çekmek istedim. Ya henüz oyuna yeni başlayanlar varsa, Xilonen almayanlar varsa. İyi yayınlar, sağ ol. Yok. Hamza, teşekkür ederim. <laughs> Adını karıştırdım ilk defa. İşte bu bütün bu elementlerin hepsini güçlendirebiliyor. Silahı da şöyle. Bence gayet havalı. Efekti efekti böyle. Savunma odaklı bir karakter. Aynı Itto gibi savunmadan güç alıyor. Böyle element hasarını artıran bir karakter. Q şehri kasılıyor. Ya zaten benim anlatmama çok da gerek yok. Eski bir karakter. Ama çok güzel bir karakter. Ben de bugün bunu almaya çalışacağım arkadaşlar. Ben de buradan ödülümü de aldım. Ya çok da uzun, uzun sürmeyecek en azından. Kısa bir videosu olacak. Öncelikle geçmişe bakalım. Ya yok, ben zannetmiyorum. Erken gelmez ya. Ki rate avım yok. Şimdi beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ha doğru, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz wish olmuş. Tamam.
Hadi bakalım. Ya benim bir totemim var arkadaşlar. Yani Genshin'den Varesa'da olan totemim. Kendimi kapatıyorum, siliyorum görüntüye. Böyle daha bir şanslı oluyorum. Bakalım şanslı olabilecek miyiz? Hiç görebildiğiniz gibi çok fazla yok. Erken çıkarsa ne mutlu. Bu arada adın hoş buldum Habibi. Ee, tamam, alabilirsem eğer. Umarım alırız inşallah. İsteyen herkese nasip olur. Şimdi benim şöyle bir totemim var. Ben böyle bir silahı bir tane atarım. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Evet, gelmedi. Bu benim totem. Şu bari otuz olsun ya. yirmi dokuz, otuz. otuz olsun. Öyle yapalım. Tamam, şu an otuz oldu. Tam otuz. Başlıyorum. Oha! Aa! Şaka yapıyorsun. Vallahi şaka yapıyorsun. Oha, yayıncı şansı bu. Oo. Arkadaşlar sizden salavat zinciri bekliyorum. Sizden salavat zinciri bekliyorum şu anda. kırkta çıktı. İnanılmaz. Bu harf <laughs> çok zor. Yumuşak G. Yumuşak G gerçekten zor, tıpkı benim işim gibi. Kader. Kader bana uğurlu geldin. Ya hakikaten Xilonen'i çok istiyorum ya. Ki, ki ne olur gelsin, ne olur gelsin ya, ne olur gelsin. Ben bundan sonra kem olmadan yapacağım bu arada. Aa, aman ya Rabbi.
I'm Xilonen from Post. You'd like me to forge
Aman ya Rabbi, geldi.
Oh, you have quite the backlog of at the moment.
Geldi. Geldi. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey bu.
The request be a while.
İnanılmaz bir şey bu. İnanamıyorum. Arkadaşlar yayıncı şansı Vol iki. Hatta Vol üç. Çok iyi. Mükemmel. Bekleme. Nasıl bekleme ya? Vallahi bir an xilonen geldi zannettim gene. Vallahi gene bir an xilonen geldi zannettim. O çok iyi. kırkta geldi. İnanılmaz. Rate up'ım da yok. Mükemmel. İnanamıyorum şu anda. O zaman ben silah atarım. Silah atacağım. Silah çok iyi çünkü.
Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Ya zaten ben Mavuika'nın da silahını almak istiyorum. Yani her türlü atacaktım ben silahı. Böyle atacağım. Kaçına geldi? Ne alaka? <laughs> Hakikaten Gökay bu arada salavat yazmış. Çok iyi. <laughs> E salavat. Ya mükemmelsiniz arkadaşlar. Mükemmelsiniz. Ya ben YouTube'a başladıktan sonra şansım açıldı. Niye, niye bilmiyorum. Sanırım herkesi YouTube'a başlatacağım, bunu izleyen. Ve silahı da çok güzel. Gelse iyi de. Ya son bir şans. Olmadı. Olmadı. Olmadı.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın ama?
Maalesef. En azından şu mavi şeylerden birikti. Ben de diyordum bunları nasıl alacağım ben. İman gücüyle. Arkadaşlar şaka maka iman gücüyle karakteri çıkarmayı başarabildik. Ya hem D P S hem şifacı hem buffer. Kazuha gibi bir şey. Ama Kazuha'dan daha iyi. Ya şimdilik bu kadar olsun. Karakterin ayrıca kısılmış bir şekilde detaylarını çekerim. Sonraki videoları kalsın. Video uzasın istemiyorum çünkü. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Ya bu arada şaka gibi erken aldık abi karakteri mükemmel. Umarım size de isteyen herkese de erkenden gelir. Ve hoşça kalın efendim.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.